In this field, Jens and I did one of these big
His way out, second best. To us, it's important to try to raise.
Thank you. I agree absolutely. It was an easy, easy way to do it. In fact, I remember from my conversations with my colleagues.
Conflicting with the responsibility of national states. So I think if you can elaborate a little bit more about the new priority.
The organization by more years, and we also collaborate with the
It's again another format in a way to upskill.
Been any provision within your mentoring programs to train mentors to
We fail to brand this concept in the market, and therefore other brands can, of course, emerge. We have a lot of activities how we can reach the parents. First of all, we have active home visits. So every mentor, a volunteer working for an educative center should go and visit the parent in their home at least twice a year. Next to that, we have breakfast mornings. Sunday morning, 9 o'clock, 10 o'clock. Bugün ve dün iki günden beri Brüksel'de Avrupa genelinde yabancı uyruklu gençlerin yetişiminde, eğitiminde karşılaşılan sıkıntıları etüt edilip ele alınıp bunların eğitimde daha başarılı olmaları açısından götürülebilecek hizmet, götürülebilecek rehberlik ne varsa sunum yapıldı. Farklı ülkelerden geldiler. Yaklaşık bir 200-300 tane burada uzman vardı. Biz Hollanda'dan katıldık NPOİNT olaraktan. Dikkat ettiyseniz bizden önce konuşan 4 tane diğer kurum, İtalya'dan, Hollanda'dan, Almanya'dan katılan kurumların en eskisi biziz. Yani 20 yıldan beri 1994'te başladık buna. Ve şu anda Hollanda genelinde 17 tane şubesi bulunan bir platform olaraktan elbette ki gurur duyuyoruz. Tabii ki gurur duyacağımız başka bir nokta, senelik en azından 2000 öğrencimize servis veriyoruz, hizmet veriyoruz. Yani bunlar ilkokul son iki sınıflar olup ortaokul 1-2 de kapsamaktadır. Bunların gelişimiyle alakalı yapmak istedikleri, ulaşmak istedikleri noktalarda verebildiğimiz destekler, aktiviteler, velilere yönelik bilgilendirme toplantıları ne varsa 20 yıllık bir deneyimin paylaşılması burada söz konusu oldu. Ve yeni başlayan organizasyonlar da var tabii ki haliyle ama bizim mutluluğumuz o çocuklarımızın ileride topluma bir örnek olabilecek vatandaş olaraktan yerlerini almalarıdır.